İşte bitti gitti sınav ya, bu kadar. Gel biz geldik hanım. Nasıl geçti oğlum sınav? İyiydi anne, gayet güzeldi. Hadi inşallah istediğin bölümü kazanırsın. Hadi. Eh kankasın, bitti sınav, hadi geçmiş olsun. Nasıl geçti? Bana ne? Ben sana bir şey diyeceğim. Ne, ne söyleyeceğim? Ama sonra söyleyeyim. Şu annem baba var, boş ver. Ya söylesene bir şey. Kanka önemli, özel konuşuruz sonra, tamam hadi gel. Ne söyleyecek ki lan? Ne oldu ki? Alo.
Kanka beni acil ara bir.
Aradım ya oğlum, ne söyle.
Kanka telefonda konuşulmaz, gelince söylerim ben.
Oğlum niye böyle ne sö... Ne söyleyecek ki lan?
Hakan koş çabuk. Koş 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 koş.
Lan ne oldu, ne ne oluyor ha? Kanka T U S başvuruları on dokuzunda başlıyor, bilgin olsun. Lan bana ne, ne yapayım ben olsun? Allah Allah. Hakan bir çabuk bak, çabuk çabuk. Ne gene ne? D G S açıklanmış. Hayret bir şey, çıldıracağım yemin ederim.
Hakan!
Efendim?
Sana bir şey diyeceğim ama bu söyleyeceğim şeyle ilgili.
<laughs> Belirsizliğin karesi nedir ya, yapma şunu. Hakan, Hakan kanka. Hı. Kanka ben sana bir şey diyecektim ya, uygun zamanı bekliyorum. Kanka senin sınav çöp. Sıçıp batırmış. Lan uygun zaman bu mu? Sabahın altı buçuğunda bir insana sen şu kadar puansın kardeşim denir mi? Oğlum ne bileyim, hep annem babam vardı, denk gelemedik bir türlü. Hayret bir şey ya. Of neyse, iyi ki bana söyledin ilk.
İlk bize söyledi. Hadi kalk. Bakalım senin puanla hangi etüt merkezi tutuyor. Hadi gel.
Kanka yabancı mı annem baban ne?
Hay yapacağın işe be.
Yaranamıyoruz. Aa Hakan şey diyeceğim bak bir. Ne gene ne? Ama tercihleri yap sonra söyleyeyim neyse.